Ve gelelim çok konuşulacak bir habere. Yıllardır konuştuğumuz, tartıştığımız bir mesele var. Münevver Karabulut, Münevver Karabulut cinayeti. Münevver Karabulut iki bin dokuzun Mart ayında testereyle kesilmiş vaziyette cesedi bir çöp konteynerine atılmış halde bulunan kız evladı. Ki Münevver Karabulut'u öldüren isim de Cem Garipoğlu isimli Garipoğlu ailesinin ferdi, zengin bir ailenin ferdi bir şahıstı. yüz doksan iki gün boyunca yakalanamadı Cem Garipoğlu. Sonrasında yakalandı ve cezaevinde de intihar etti, öldü dendi. Hatta daha geçtiğimiz günlerde mezar açılacak mı açılmayacak mı tartışmalarıyla konuştuğumuz, hep gündemde kalan bir konudur. Münevver Karabulut cinayeti, Cem Garipoğlu meselesi. İşte bu noktada aslında hiç konuşmayan biri vardı ki Münevver Karabulut cinayeti davasının seyrini değiştiren isimdi o, avukat Faruk Zorba. İlk kez T V yüze, T V yüz Haber Merkezi'ne konuştu. Devrim Tosunoğlu'na. Faruk Zorba, Münevver Karabulut'un öldürüldüğü villanın kamera görüntülerini ortaya çıkarmıştı. Hatta Cem Garipoğlu'nun Münevver Karabulut'u tasarlayarak öldürdüğünü de ortaya koyan kamera görüntüleriydi onlar. Çünkü Münevver Karabulut daha villaya gelmeden onun kesildiği, doğrandığı testere Cem Garipoğlu tarafından alınmış bir züccaciyeden bir yerden getirilmişti. Onun görüntüleri ortaya çıktı ve davanın seyri değişti. İşte bu noktada Faruk Zorba ilk kez konuşuyor ve yine çok önemli saptamalar, çok önemli mesajlar veriyor. Bakın, Münevver Karabulut cinayetinde hiç konuşmayan avukat, fakat davanın seyrini değiştiren avukat neler söylüyor?
Bu zamana kadar sustu. Sadece ve ilk kez T V yüze konuştu.
Bu kadar vahşi bir cinayet neden işlenmiştir? İnsanlar merak ediyor.
Tarih üç Mart iki bin dokuz. on yedi yaşındaki lise son sınıf öğrencisi Münevver Karabulut, Cem Garipoğlu tarafından katledildi. Cesedi bir çöp konteynerinde bulunan genç kızın kan donduran cinayeti, Türkiye tarihinde eşine az rastlanır kadın cinayetlerinden biriydi. Cinayetin bir numaralı şüphelisi Cem Garipoğlu tam yüz doksan yedi gün boyunca yakalanamadı. Garipoğlu ailesinin varlıklı bir aile olması ve Cem Garipoğlu'nun aylar boyunca yakalanamaması zanlının korunduğu şeklindeki iddiaları gündeme getirdi. Garipoğlu on yedi Eylül iki bin dokuzda yakalandı.
O döneme tanıklık eden Karabulut ailesinin ilk avukatı Faruk Zorba, dava süreciyle ilgili ses getirecek detayları T V yüze anlattı.
Öncelikle e, tam on dört sene olmuş bu cinayet, bu vahşi bir cinayet işlendiğinde. Şunu sorayım. Bu cinayet sizce bir aşk cinayeti mi, yani kıskançlık cinayeti mi, yoksa bir ayın, mayasızlar ayını diye bir ayından bahsediliyor. Son dönemde gündeme gelmişti. Bu cinayetin sebebi belli mi?
Ortada bir e, çok farklı, e, alışılmamış bir katil profili var. E, önce onu tanımamız gerekiyor tabii. Yani süreç boyunca biz neyle karşılaşacağız? Daha olayı anlayamamışız biz. Ne olduğunu bilmiyoruz yani.
Avukat Faruk Zorba bir psikolog gibi olayın etrafında kim varsa görüştü. Cinayetin işleniş şekli ve katilin profili davanın seyri açısından son derece önemliydi.
Cem'in bütün arkadaşları şunu söylüyorlar. Cem yani bunu yapabilecek birisi değil. Çok sessiz, sakin, sinik. Hatta birisi şey demişti böyle, höt desen korkacak bir çocuk. Böyle bir şeyi e, nasıl yapabildi anlayamıyoruz şeklinde e, yorumlar geliyordu.
Cem Garipoğlu etrafında sessiz, sakin bir kişi olarak biliniyordu. Ancak bir arkadaşı Cem'in kendisine alınmayan ayakkabı nedeniyle ortalığı birbirine kattığını anlatması üzerine Faruk Zorba cinayet gününe ait güvenlik kameralarının peşine düştü.
Ben olay yerine de gittim defalarca. Tabii gittiğimde işte orada güvenlik kameralarını gördüm. Ben tabii dışarıdan inceleme yapıyorum.
Büyük bir titizlikle yok denen, kırık denen kameraları araştıran Zorba, cinayetten otuz beş gün sonra nihayet bir ipucu buldu.
Uzman arkadaş bir bekçi kulübesinde bir bilgisayara bağlı bu görüntüler, kayıtlar. O çalışmasına devam ediyor. Yaklaşık bir üç saat, dört saat filan çalıştı. Sabaha kadar sürecek bir iş tabii bu. Ee, yanıma geldi. Dedi, abi dedi bir şey konuşabilir miyim? Tabii dedim, konuşalım. Dedi, abi dedi çok önemli bir şey buldum. Dedim ne buldun? Dedi o günkü görüntülerin hepsi var bilgisayarda. Dedim ya nasıl olur? Bunlar dedim, silinmiş olması lazım. Yani otuz küsür gün geçmiş. Evet dedi, silinmiş olması lazım ama dedi silinmemiş. Nasıl? Ya dedi ayın dedi yedisinde, yedi Mart'ta birisi bu görüntüleri e, kaydetmeye çalışmış.
Bilgisayarın C D writer'ı da bozuk olduğu için kaydedememiş.
Görüntülere ulaşan Faruk Zorba hemen ofisine gitti ve dört günlük kaydı incelemeye başladı.
Hemen dedim sen görüntüleri al, güvenliğe al, güvenceye al. Biraz dedim oyalanalım burada. Bir saat filan. Hemen gidelim görüntüleri inceleyelim. Dört günlük görüntü var orada. Yani böyle bir hazine bulmuş gibiyiz.
Evet. Saatini hatırlıyor musunuz? İşte o eve, o villaya kaçta gelmiş Cem Garipoğlu? Münevver'le birlikte mi geliyor yoksa e, hatırlıyor musunuz onları?
Tabii e, hatırlıyorum. Onlar benim unutabileceğim şeyler değil. Yani o evde e, gün içerisinde ne kadar hareket varsa, yani e, önce Nida Bey, Cem'in babası evden çıkıyor. Sonra annesi iki küçük, o zaman küçüklerdi, iki kız kardeşiyle çıkıyor. Ee, sonra Cem çıkıyor. Ee, bir taksiye biniyor. Gidiyor. on beş yirmi dakika sonra tekrar elinde beyaz bir poşetle geri geliyor. O beyaz poşeti eve bırakıyor. Sonra çıkıyor, gidiyor. Ee, daha sonra da ee, biz tabii gölge olarak, silüet olarak görüyoruz. Münevver'le gelişi. Yani, e, yani evi en iyi gören o ön e, kamera, oradan gelmiyorlar. Arka bahçeden e, eve geliyorlar. E, arka bahçe evin şeyi oluyor esasında. E, en alt zemin katı. E, işte bütün olayın vesairenin geçtiği yerde orası zaten. E, ama orası dışarıdan açılmıyor. İçeriden açılması lazım. Onun için de Cem işte çitlerden atlıyor, ön kapıya geçiyor, kapıyı açıyor, içeriye giriyor.
Yani Münevver, Kara, Münevver Karabulut'u arka kapıdan almış, kendi ön kapıdan giriyor.
Bunu görüyoruz. Tabii, tabii.
Faruk Zorba'nın bulduğu deliller Münevver Karabulut'un tasarlanarak öldürüldüğünü ortaya koydu. Cinayetin aydınlatılmasında büyük payı olmasına rağmen görüntülerin başkası tarafından bulunduğunun lanse edilmesi Zorba'yı isyan ettirdi.
Burada tutanak. dokuz Nisan iki bin dokuz benim kamera kayıtlarını teslim ettiğim tarih.
Savcılığa.
Tabii. Çünkü senin şu davada bir hikayen yok. Başkalarının hikayelerini araklıyorsun, kendine mal ediyorsun ve başkasının yaşadığı olayları kendi yaşamış gibi anlatıyorsun. Bakın belgeli.
O günden sonra da Faruk Zorba olaydan elini eteğini çekti. Zorba yazılanlara, anlatılanlara bir hayli öfkeliydi.
Aslında onu okuyan herkes benim ya korktuğumu ya tehdit edildiğimi, efendime söyleyeyim e, ya da para aldığımı
Düşünüyor.
Düşünüyor ve yazmışlar zaten o tweetlerin altına. Bunları yazmışlar. Şimdi sen benim yaşadığım şeyleri kendin gibi, benim hikayemi kendi hikayen gibi anlatıyorsun. Utanmıyorsun bunu yaparken. Yani işte belgesi olan, ya senin esamen yok dosyada o, o tarihte. Ne beni, ne de bildiğim kadarıyla hiçbir avukatı hiç kimse tehdit etmedi. Süreyya Karabulut hangi avukatlarla görüşmüş bunları takip edecekler. Bir de onlara baskı ve tehdit. Ya bu senin meslektaşlarına yapmış olduğun bir saygısızlıktır, bir terbiyesizliktir ya. Böyle bir şey denir mi ya? Kim korkar ya?